Aynı misalle yıllarca anlatılır. Allah'ın varlığının beşinci ispatı. Cümle yanlış zaten de. Allah'ın varlığının kırk beşinci ispatı falan. Misal de şudur. Ben yıldım. Aynı misalin kaçıncı varyasyonu dinledim ben bilmiyorum. Yıldım. Anlattıkları şey şudur bakın. Şimdi şöyle düşün. Köyün girişinde bir ev gördün, tamam mı? Köye gidiyorsun. Köyün girişinde bir ev gördün. Sen şöyle mi dersin? Bu ev kendi taşlar kendi kendine üst üste geldi ve oluştu. Öyle mi dersin? Elbette böyle demezsiniz değil mi? Gülmeyin lan, bir şey anlatıyorum. Elbette <laughs> böyle demezsiniz değil mi? Tabii ki nakış nakkaşsız olmaz, kitap katipsiz olmaz. Elbette ki sanatlı eser, buralarda Bediüzzaman Hazretlerinden çarpıyorlar. Elbette ki sanatlı eser sanatkarını icap eder. Öyleyse e, bu sanatlı kainatında bir e, yaratıcısı vardır, o da Allah'tır. İşte bir sanatçısı vardır, o da Allah'tır diyoruz. İspat ettik. Hey o falan tadında. Lügat yanlış da bak, aynı misalin kaçıncı varyasyonu ben dinledim, sayısını bilmiyorum. Şimdi Mars'ta bir ev düşün. Bak tavır bu, şaka zannediyorsun ama ben takip ettiğim için. Şimdi Mars'ta bir ev gördün. Mars'ta örneği Mars'ta verince şimdi şey de aynı zamanda bilimsel oluyor. Mars'ta bir ev düşün diyor. Şimdi sen o evi gördüğünde böyle tuğlalar üst üste bir, bir araya gelmiş der misin? Hani kendi kendine o ev olmuş der. Elbette ki demezsin değil mi? Öyleyse nakış nakkaşsız olmaz, kitap katipsiz olmaz. Her sanatlı eser sanatkarını, aynı misal. Değişmiyor. Aynı, şimdi her şey atomlardan oluşuyor değil mi? Şimdi atomlar bir araya gelip hani şu insanı oluşturabilir mi? Bu atomlar üst üste dizilip bu insanı ilim sahibi olmayan, irade sahibi, hikmet, kudret sahibi olmayan atomlar bunu yapabilir mi? Tuğla gibi. Misal aynı aslında, mantığı aynı. Elbette ki yapamaz değil mi? Öyleyse nakış nakkaşsız olmaz, kitap katipsiz olmaz. Öyleyse her sanat eser sanatkarnıcı. Aynı misal, aynı şey, aynı. Ben kaç kere dinledim bilmiyorum yani. Ateistlere yani bunlarla karşılaştığında inandık desinler bari bana faydaları dokunsun ya. Beni kurtarsınlar.